Arkadaşlar merhaba. Eskar Filo'ya bakacağız. Eskar Filo'nun finansallarını sizlerle paylaşacağım. Eskar Filo güzel bilançolar açıklamaya devam ediyor. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Eskar Filo düzenli olarak net kar açıklayan bir şirket ve yatırımcısına da güzel kazandırıyor. En son sizlerle Eskar Filo'yu Aralık ayında 149 TL'de paylaşmıştım. Hisse 325 TL oldu. Bizim paylaşımımızdan sonra 6 ay geçti. 6 ayda hisse yatırımcısına %117 kazandırdı. Aralık ayında paylaştığımız videoda şuydu. 11 Aralık 2023 bu hisseleri portföye ekliyorum. Eskar Filo 149 TL arkadaşlar. Belli bir süre düşen ama şu bölgede özellikle güzel balın toplandığı bir dönemdi. Bunu fırsat olarak biz görmüştük. Bizim paylaştığımız seviyenin altına bir daha düşmedi. O bantta belli bir süre daha hisse gitti ama ondan sonra yükselişini zaten görüyorsunuz. Şimdi Eskar Filo son bilançoda 301 milyon TL net kar açıkladı. 2023 birinci çeyrekte net karı 276 milyondu. Bir önceki bilançoda da 305 milyon TL net kar açıkladı. Yani 2020'den beri bilançolarına baktığınızda her bilançoda kar açıklamış arkadaşlar. Ve son bilançoda da geçen yıla göre net karındaki çeyreklik bazda artış oranı %9 olmuş. Yıllıkta net karına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net karı 1 milyar 303 milyon TL. 2023 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net karı 798 milyondu. Yıllık bazda net karında %63'lük bir artış var. Satışlarına baktığımızda 2024 birinci çeyrekte hasılat 463 milyon, 2023 birinci çeyrekte hasılat 405 milyondu. Geçen yıla göre hasılatında çeyreklik bazda artış oranı %14 oldu. Yıllıkta hasılatına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki hasılatı 2 milyar 129 milyon TL, 2023 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki hasılatı 1 milyar 666 milyon TL. Yıllık bazda baktığımızda da hasılatında %27'lik bir artış var. Öz kaynaklarını 1 milyar 180 milyondan 5 milyar 114 milyona çıkardı. Burada ciddi bir artış olmuş. Geçen yıla göre öz kaynaklarında yıllık bazda artış oranı %333 olmuş. Net borç durumuna baktığımızda da net borcunda da %77 bir yılda net borcunu azalttı. 2023 birinci çeyrek sonunda net borcu 585 milyon TL. 2024 birinci çeyrek sonunda net borcu 132 milyon TL oldu. FAVÖK son bilançoda 252 milyon. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK'te Borcuna karşılık çok çok iyi. 1 milyar 110 milyon TL FAVÖK üretti ve böyle güzel bilanço açıklayan şirkette son bir yılda yatırımcısına %293 kazandırdı. BIST 100 endeksi son bir yılda %93 değer kazanırken Eskar ise %293 değer kazandı ve son bir yılda en düşük 76 TL 63 kuruş seviyesini gören hisse en yüksek 334 TL seviyesini gördü. Yabancı işlemlerine baktığımızda Ocak'ta yabancılar 4 milyon TL'lik net satış, Şubat'ta 67 milyon TL'lik net alış, Mart'ta 6.8 milyon TL'lik net satış, Nisan'da da yabancılar 48 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Son güncel yabancı oranı 20 Haziran itibariyle %21.9, 3 Haziran'da bu oran %21.72, Mayıs'ın başına bakalım. 2 Mayıs'ta da yabancı oranı %20.73'müş arkadaşlar. Şimdi Eskar Filo'nun Haziran ayında paylaştığı bir yatırımcı sunumu var. O sunumda da bazı önemli notları sizlerle paylaşacağım. Eskar Filo kiralama esas faaliyet konusuyla 2001 yılında kurulduk. 2021 yılında filo kiralama sektöründe bir ilke imza atarak halka arz gerçekleştirdik. Şirketimiz istikrarlı FAVÖK büyümesi ve öz kaynakların verimli kullanımı ile finansal anlamda güçlü durumda. Hem kiralama geliri hem de ikinci el araç satışlarındaki güçlü büyüme devam etti. 31.12.2023 bilançomuzda 96 milyon TL döviz fazlası ve 745 milyon TL'de kur korumalı mevduat ile dirençli mali yapımızı koruyoruz. Varmaartıran.com ile gelecekte online ihale platformumuzun hem satış hem de alıcı faaliyetleriyle daha da büyümesini bekliyoruz. Mint elektrikli araçlarla elektrikli araç kiralama ve paylaşım teknolojileri ile elektrikli araç şarj ağı işletmeciliğine yatırımlar yapıyoruz. Mint Elektrikli Araç Teknolojileri AŞ'nin sermayesi 20 milyon TL'den 30 milyon TL'ye çıkarılmış. Stoklarımız yeni alınan sıfır araçlar ve filo kiralamadan dönen ikinci el araçlardan oluşuyor ve yatırımlarda takip edilerek işletme sermayesi ihtiyacı doğurmuyormuş. Evet, Eskar Filo'nun finansallarını özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Belirttiğim gibi benim de beğendiğim ve sizlerle paylaştığım bir hisse 149 TL'de paylaşmıştık. Hisse 321 TL 6 ayda bizim paylaştığımız seviyeden sonra %117 yatırımcısına kazandırdı. İnşallah bundan sonraki süreç daha da iyi olur. Eskar Filo sizlerle paylaştığım 64. bilanço oldu. Ekos Teknoloji'nin de analizini sizlerle paylaştım. Muhakkak izleyin. Favori portföyümü paylaştım. Bunu da izlemeyen üyeler muhakkak izlesinler.
Bugün Loras Holding'in finansallarını paylaştım. Ahlatçı Doğalgaz güzel bilanço açıkladı. Onu paylaştım. Orge Enerji, Geoteknoloji, Kale Seramik, Ekos Teknoloji, Natural Enerji, Lider Teknoloji. En son bu şirketlerin finansallarını da bu formatta kanala yükledim. İzleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.